Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün siz sevgili dostlarımızla birlikte 13 Eylül Cumartesi, aynı zamanda 14 Eylül Pazar günü iddaa tahminlerini değerlendireceğiz. Bolca maç çıkarttım, 13 tane maç çıkarttım. Hafta sonunun şerefine güzel de bir forma hediyemiz olmuş olacak. Onu da söyleyeyim sevgili dostlar, birazdan açıklayacağım onu da. Riskli maçlara da girdim, yüksek oranlara girdim, ideallere de girdim. Hepsini böyle kısa kısa anekdotlarla aktarmaya çalışacağım. Pek fazla da vaktinizi almadan ilerlemeye çalışacağım. Bildiğiniz üzere milli aradaydık. Milli arada da yine siz sevgili dostlarıma enteresan güzel işler çıkarttık. Güzel işler yaptık sevgili dostlar. Onu da belirtelim. Örnek veriyorum. En son hafta sonunu kapattıktan sonra burada Sincan Belediyesi Eskişehirspor maçına bile, Ziraat Türkiye Kupası'na bile bahis aldık. Sonrasında geldik yine bu şekilde aldık. Tertemiz çıktık. Misli grubumuzdan bahsediyorum. Videomuzda güzel, enteresan tercihler verdik. İspanya maçını zaten anlatıyorum. O gün 7 tane korner oldu. İlk yarı 6 olmasına rağmen ikinci yarı 2 tane kornerimiz çıkmamıştı. Litvanya Malta maçı efsane bir karşılaşmaydı sevgili dostlar. 1.5 gol üstünde 0. Yani 1-1 ya da 2-2 gibi skorlar, 1-1, 2-2, 3-3 gibi skorlar açıktı bizim için sadece kazanması için. 1-1 bitirdik. Buna da 7500 misli önermiştik sevgili dostlarımıza, onu söyleyeyim. Yani güzel bir milli ara geçirdik sevgili dostlar. Dolu dolu bir milli ara geçirdik. Basketbolundan futboluna hepsini aldık aldık çıktık. Onu söyleyeyim. Dolu dolu bir milli arayı geride bıraktık. Onu da belirtelim. Grubumuzda profesyonel bir şekilde kasa yönetimiyle bahislerimizi almaya devam ediyoruz. Türkiye'mizden de her türlü desteği aldık. Bahislerimizi kazandık. En son günde işte çarşamba günü, yani aslında şu an perşembe günü saat 01, onu söyleyeyim. Çarşamba günü Almanya Slovenya yarı finaliyle, özür diliyorum, çeyrek finaliyle bahsimizi aldık, kazandırdık sevgili dostlarımıza ve geçtik. Artık perşembe günündeyiz. Perşembe gününden sizlere hafta sonu videosunu çekiyorum. Biliyorsunuz normalde daha geç çekiyorum. Cumartesiyi cumadan, pazarı da cumartesiden çekiyorum ama bugün bu hafta böyle olması gerekiyordu. WhatsApp grubumuzda profesyonel bir şekilde kasanızı yönetiyorum. Aynı zamanda kuponlarınızı veriyorum. Benden başka kimse kupon veremez sevgili dostlar. Onu da altını çizelim. Örnek veriyorum 10.000, 20.000, 5.000, 3.000, 8.000, 32.000 bilmiyorum artık. Kendi bütçene göre bir kasan var diyelim. Kuponun var. Kasan sitende oynadığın kasa ayırmışsın oraya. Ben senin kuponunu veriyorum. Aynı zamanda o kasandan ne kadar atacağını söylüyorum. Yani hem kasanı yönetiyorum hem de kuponunu veriyorum. Onun altını çizeyim. Profesyonel bir şekilde ilerliyoruz. Aynı anda 28 tane maç gelmez. Aynı anda 8 tane maç gelmez.
Oynuyor oynuyor. Böyle bir maç sonuçlanmadan diğer maça atlamıyoruz. %99 bu şekilde ilerliyoruz. Grupta 28 kişi bahis vermez. Sadece ve sadece ben bahis veriyorum. Onun altını çizeyim sevgili dostlar. Benden başka kimse kasa yönetimi yapmaz. Benden başka kimse maç vermez. Onu da söyleyeyim. Grubumuzda kimse kimsenin numarasını da göremez. Bunu da belirtelim. Güvenlik açısından da o şekilde bir grup. WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz ya da daha detaylı bilgi almak isterseniz videodan geldiğinizi söylediğiniz zaman, YouTube'dan geldiğinizi söylediğiniz zaman aramıza indirimli bir şekilde katılabilirsiniz. Bunun altını çiziyorum. Aynı zamanda 533 967 46 17 bu numaraya 7/24 mesaj atabilirsiniz sevgili dostlar. Ben sizlere geri dönüş sağlıyorum. Aynı zamanda dediğim gibi YouTube'dan ya da videodan geldiğinizi söylerseniz aramıza indirimli bir şekilde katılabilirsiniz. Onun da altını çizelim. Evet, milli arayı bu şekilde geçirdik. Dolu dizgine devam edeceğiz. Önümüzde 45 günlük bir süreç var. Milli aralarda da yine biz para kazanıyoruz da hani milli ara olmayan normal liglerin olduğu dönemler. Şampiyonlar Ligi, Avrupa'sı, şunu bunu. Önümüzdeki hafta Şampiyonlar Ligi var mesela. Yine ona da video çekeceğiz. Ama WhatsApp grubumuzda profesyonel bir şekilde ilerliyoruz. Onun da altını çizelim. Şimdi gelelim hafta sonuna. Şöyle bir skor sorumuzu soralım. Haftanın skor sorusu da orada günün skor sorusu diye başlığının altında sevgili dostlar. Fenerbahçe Trabzonspor. Bu maçla ilgili görüşlerinizi, skor tercihlerinizi lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Neden? Parantez içinde ve altını çizerek söylüyorum. Skoru bilen bir dostumuz. Örnek veriyorum. Skoru 20 kişi bildi diyelim. Onların içinden, o 20 kişinin içinden çekiliş yapacağız sevgili dostlar. Bir dostumuza taraftarı olduğu takımın formasını hediye edeceğiz. Örnek veriyorum. Ahmet bildi, Mehmet bildi, işte ne bileyim Ali bildi. Diyelim bu üçünün arasından bir çekiliş yapılacak. Ali kazandı diyelim o çekilişin sonucunda. Diyelim ki Fenerbahçeli kendisi ya da Galatasaray ya da Trabzonsporlu ya da Beşiktaşlı fark etmez. Bursasporlu bile olabilir. Taraftar olduğu takımın formasını sevgili dostumuza ulaşarak yollayacağız. Onun da altını çizelim sevgili dostlar. Günün skor sorusu, yani haftanın skor sorusu bu şekilde. Bu maçla ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Skor tercihinizle beraber. Başka maçlarla ilgili varsa onları da yazabilirsiniz. Hafta sonuna tam 13 adet karşılaşma çıkarttım. Dolu dolu yani şu an önünde 3, 6, 9, 12, evet 13 tane maç var sevgili dostlar. Pek fazla vaktinizi almayacağım. Neden de şöyle söyleyeyim. Yani 13 tane maçı anlatsam burada anlatmaya kalksam her birini tek tek geçmiş olsun oluruz. Gecenin de saat 1'i. Hem sizin pek fazla vaktinizi çalmayayım hem de sizi yormayayım sevgili dostlar. Dedikten sonra Everton Aston Villa ile ilk maçımıza başlayalım. Oranlar açık değil ama oranlar yüksek tercihler olacağını düşünüyorum. Ona göre tercihler yaptım. Düşük oranına olacak bir tane maçım var. Onu da birazdan anlatacağım zaten. Geleceğim. Onu da söyleyeceğim. Hani isteyenler nasıl yükseltebileceğini de belirteceğim.
Biliyorsunuz Everton güzel başladı aslında Premier Lig'e. Leeds United deplasmanında 1-0 mağlup olmasına rağmen güzel bir oyun vardı. Brighton'ı güzel mağlup ettiler. Deplasmanda Wolves'ı da güzel bir şekilde mağlup ederek başladılar. Aston Villa cephesi ise rezalet bir ötesi başlangıçtı. Newcastle karşısında yine kötü oyun vardı. 0-0 bitti maç. Brentford'u o şekilde mağlup oldular. Daha Aston Villa'nın Premier Lig'de golü yok sevgili dostlar. Onu da belirtelim. Onun altını çizelim. Unai Emery için tehlike çanları çalıyor. Ama buradan toparlanabilecek bir takım olarak adlandırıyorum ben. Son dakikalarda bulacağı gol veya gollerle özellikle maçın ikinci devresinde Aston Villa'nın daha etkin olacağını düşünüyorum. Benim görüşüm bu şekilde. Galibiyete uzanabilir. Ama Everton cephesi özellikle o dominant oyun yapısıyla aynı zamanda da daha disiplinli futbol anlayışıyla bu sezona bakıldığında aslında bunları genelde Emery'nin takımlarında görürüz ama Everton cephesinde bu sezon biraz daha Moyes hocamızla farklı bir dalda görüyoruz Everton cephesini. Güzel de futbol zevki veriyor bize izlerken aslında. Everton cephesini futbol anlamında bir tık daha önde görsem de ben burada her iki tarafın birbirine gol atarak Aston Villa cephesinin galibiyete daha yakın olduğunu düşünüyorum. Ama benim ideal tercihim tabii ki de Everton'ı kendi evinde karşıma almayacağımdan dolayı karşılıklı gol var olmuş olacak yüksek oranıyla sevgili dostlar. Evet, Altaş'la Lask Altaş kendi evinde Lask'ı ağırlıyordu. Şimdi burada diyeceksiniz ki ya baba Avusturya Ligi'ni nereden buldun getirdin? Tabii ki her zaman aldığımız ligler genelde bazen bakıldığında. Burada Lask cephesi çok kötü gidiyor. Aynı şekilde Altaş'ta son maçlarında özellikle de kısır oyun yapısıyla gözümüze çarpan takımlardan bir tanesi. Yani beklenti golsüz olmuş olsa da ben bu karşılaşmada gol veya gollerin çıkacağını düşünüyorum. Burada da her iki tarafın birbirine gol atacağını düşünerekten karşılıklı gol var üzerinden yüksek oranı bayağı bir yüksek oranı var. Avusturya Ligi'ne bakıldığında kimliğinin dışına çıkmış bir oran var burada sevgili dostlar. Ben bunu değerlendireceğim. Bunların da daha 5. 6. haftası. Yani o Altaş cephesinin normal kimliğinin dışında bir futbol oynayacağını düşünüyorum. Aynı zamanda karşısında Lask'ın da kötü giden gidişatını burada değiştirmek için elinden geleni yapacaktır. Karşılıklı gol varı siz sevgili dostlarıma ileteceğim. Dender'la Saint-Gilloise karşılaşıyordu. Biliyorsunuz Saint-Gilloise Galatasaray'ın rakibi, doğrudan rakibi. Aynı zamanda bu sene de lige güzel başladılar. Çok güzel başladı. Antwerp deplasmanında bir beraberlik var. Bir de beklenmedik Louvier mı ne diye bir takım var. Onun deplasmanında bir beraberlik var ama oldukça fazla pozisyon kaçırdılar. PSV deplasmanına da gidecekler. Onu söyleyelim sevgili dostlar. Bakın PSV deplasmanına gidecek bu takım Şampiyonlar Ligi'nde. Lige güzel başladılar. PSV'nin deplasmanına Şampiyonlar Ligi'ne gidiyorlar. Unutmayalım. Dender cephesinin ise çok kötü gidişatı var. 2 puanı var. İlk iki haftada beraberlik. Onun dışında full mağlubiyet.
Ama şunu söyleyeyim sevgili dostlar. Burada her ne kadar favori olan taraf Saint-Gilloise olmuş olsa da ben Dender cephesinin öyle ya da böyle bu maçta minimum bir gol. Bakın altını çiziyorum, minimum bir gol. Yani ben 2 golünü de bekliyorum aslında Dender'ın. İlk yarıdan da bulabilir. Bunu ve o golü ve golleri diyeyim. Öyle söyleyeyim. Ama burada bir golüne bile çok yüksek oran açtığından dolayı ben Dender ev sahibi. Yani ev sahibi takım 0-5 gol üstünü siz sevgili dostlarıma ileteceğim. Bayern Münih Hamburg maçıyla ilgili görüşümü şu şekilde söyleyeyim. İlk yarı biri kesinlikle almam. Onu bir söyleyeyim. Kazanamaz demiyorum ama ben almam. Hani o oran almam. 1.20'lerde oran açacaktır. İlk yarı 1 diye. 3-0'lık bir galibiyet bekliyorum Bayern Münih cephesinden. Maksimum 3-1'lik. Onu söyleyeyim sevgili dostlar. Hani Hamburg cephesinin pek fazla dayanabileceğini düşünmüyorum. İlk yarı 1-1 oldu atıyorum. İkinci yarıda 3-1 biter diyorum bu karşılaşma. Ama burada orana gideceğiz. Bir şey çıkartmamız lazım. Bir oran almamız lazım. Dolu dizgin giden Bayern Münih'e baktığımız zaman. Ev sahibi en çok golü ikinci yarıda atar dediğimiz zaman 2 veya 2'nin üzerinde bir oran verir bence burada bize. Bayern Münih en çok golü ikinci yarıda atar diye takım olarak baktığımızda alırsak sevgili dostlar, bakın maçta değil, maç geneli en çok gol ikinci yarıda değil. Bayern Münih takım en çok golü ikinci yarıda atar. Yani Bayern ilk yarı bir tane attı, ikinci yarı iki tane atması lazım minimum. İlk yarı 2 attı, ikinci yarı 3 atması lazım minimum. O şekilde bakın aslında riskli bir tercihe gitmiş oluyoruz burada. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Almak isterseniz burada hani skorum benim 3-0 ya da 3-1. Alabilecek olan dostlarımız varsa buna kendine bir oran çıkartabiliyorsa alsınlar. Ama ben burada oran çıkartmak açısından riskli bir tercihe gitmem lazımdı. O da en çok aklıma yatan tercih buydu. Bu maçı peki normal kuponlarımıza koyar mıyız? Hayır. Yani almak istersen sistem kuponlarına girebilecek oran verir bu tercih bize. Nijmegen PSV'yi ağırlıyordu. Gollü keyifli bir maç bekliyorum. Az önce ne dedim? Saint-Gilloise PSV deplasmanına gidiyor dedim. Şampiyonlar Ligi maçı var. Kendi sahasında oynayacak olması ve ilk rakibi biraz böyle kendi sikletinin altında olmasından dolayı bu maça da oldukça önem arz ediyordur. Deplasman 1.5 gol üstü sevgili dostlar. Burada şunu söyleyeyim. Ev sahibi de gol bulabilir bence. 3.5 gol üstüne de gidebilir bu maç. Dileyenler onu alabilirler. Bakın oran çok düşükse 3.5 gol üstüne gidebilirsiniz. Ben deplasman 1.5 gol üstüne böyle 1.40'larda bir oran açacağını düşünüyorum. Umarım açar. Açmazsa da 3.5 gol üstünü değerlendirebilirsiniz ama böyle bir 3-2'lik, 4-2'lik bir PSV galibiyeti bekliyorum. Buna paralel olarak 3.5 gol üstünü ya da deplasman 1.5 gol üstünü oran sizi tatmin ediyorsa alabilirsiniz. Yurt dışına deplasman 1.5 gol üstü kesinlikle tatmin ediyordur. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Fiorentina Napoli cephesi sevgili dostlar. Bakıldığında İtalya'da Napoli 2'de 2 başladı. Sassuolo deplasmanında 2-0'lık galibiyet. Cagliari maçında da 1-0'lık galibiyet. Yine muhafazakar bir takım var baktığımızda. Cagliari ile 0-0 Fiorentina, Torino ile de pardon özür diliyorum, Torino ile 0-0, Cagliari ile de 1-1'lik bir skorun ardından 2 puanı var onların da ligde. Aslında 2 tane mağlup olmayan takım ligde bakıldığında.
Ama ben burada bir mağlubiyet bekliyorum bir taraftan. O da kim? Fiorentina tarafından bir mağlubiyet bekliyorum. Napoli'nin ben bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Ama çok yüksek oranı var tabii ki. Fiorentina deplasmanı her zaman zordur, şurasıdır, burasıdır. Bakıldığında sevgili dostlar. Aynı zamanda Napoli'de biliyorsunuz City deplasmanına gidecek. Onu da söyleyelim. Fiorentina'nın da kendi evinde Olimpik'le maçı var Avrupa Kupası'nda. Ama buradaki değerlendirebileceğimiz tercih bizim oran anlamında ve mantıklı şekilde gidebileceğimiz tercih 1-0'ı da yanımıza aldığımız takdirde ne olur? Napoli maçın herhangi bir yarısını kazanır. Yani Napoli bu maçta herhangi bir yarıyı kazanır. Ya ilk yarıyı kazanır ya da ikinci yarıyı kazanır diyoruz sevgili dostlar. Napoli yarı kazanırla, yani deplasman yarı kazanırla bu tercihimi sizlere ileterek geçiyorum. Feyenoord Heerenveen'in karşılaşması vardı sevgili dostlar. Hollanda Ligi'nden yine cumartesi gününün son karşılaşması olarak söyleyeyim. Güzel, keyifli, gollü bir karşılaşma bekliyorum. Feyenoord Heerenveen'in karşılaşmasını böyle 3.5 üstlere kadar da gidebilir. İlk yarı 1.5 gol üstünde dilerseniz sistem kuponlarınızı değerlendirebilirsiniz. Ama benim ideal tercihim, sevgili dostlarım, önereceğim tercih 2.5 gol üstü olmuş olacak. Pazar maçlarımıza geçiyoruz. Roma Torino ile yine bir İtalya Serie A ile başlayacağız. Ama öncelikle beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz sevgili dostlar. Soru ve görüşleriniz, aynı zamanda saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa onları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şunu da hatırlatalım. WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz de buradan 533 967 46 17 şahsi WhatsApp numaramdır. 7/24 bana yazabilirsiniz. Aynı zamanda YouTube'dan veyahut da videodan geldiğinizi söylerseniz aramıza indirimli bir şekilde katılabilirsiniz. Onu da belirtelim tekrardan. Roma Torino cephesiyle başlayalım. Bildiğiniz üzere Roma bu sene farklı bir yapılanmayla sezona başladı. Bologna ve Pisa deplasmanında, yani Bologna'yı kendi evinde, Pisa'yı da deplasmanda 1-0'lık mağlubiyet, ikisinde 1-0 geçerek kazandı maçlarını. 6 puanı aldı, cebine koydu. Böyle zor dönemlerde, özellikle alışma sürecinde ve lige adapte olma sürecinde bu tarz bir takımın önemli galibiyetler bence. Inter'den 5-7 Torino bildiğiniz üzere sonrasında Fiorentina ile de 0-0 berabere kaldı. Önemli keyifli maçlardan bir tanesi olarak adlandırıyorum ben bunu sevgili dostlar. Roma Torino karşılaşmasını erken saatte olan maçlardan olduğu için biraz da aslında korkutmuyor değil beni. Ama ben gollü ve keyifli bir maç bekliyorum. Burada gollü bir galibiyet beklediğimden dolayı Roma cephesinden örnek 3-0 3-1 bandında böyle bir skor bekliyorum. Direkt MS1'e gittim sevgili dostlar. Roma'nın kazanacağını düşünüyorum. Güzel de bir oran açacaktır diye düşünüyorum bu karşılaşmayı. Heracles AZ Alkmaar'ı ağırlıyordu. Hemen şöyle söyleyeyim. Roma ile ilgili ne anlattıysam AZ Alkmaar'dan da Heracles deplasmanında aynısını bekliyorum. AZ Alkmaar'ın burada maçı kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 2'yi siz sevgili dostlarıma iletiyorum almak isterseniz. St. Pauli Augsburg'u ağırlıyordu. Şimdi Bu ST Pauli'yi görünce her zaman aklıma şey geliyor. Adamın biri bir şey yazmıştı bana. Yabancı diye yanlış hatırlamıyorsam işte siz HZ yazıyorsunuz Hazreti Muhammed diye adlandırırken diye. ST Pauli de çok önemliymiş galiba Almanya'da, bilmiyorum. Ben bilmediğim için kusura bakmasınlar, başına ST koy, direkt Pauli yazma demişti bana. Ondan beri hep bu şekilde kullanıyorum. Hatta okurken de ST Pauli diye okuyorum bakıldığında. Arkadaşlar bu maçın oranı çok yüksek olur. <laughs> İşimize dönecek olursak çok yüksek olur. Neden? 2,5 gol üstü diyeceğim çünkü. Bence 2'nin üzerinde bile oran açabilir buna. 2'nin üzerinde açmazsa 1.90'larda kesin açar. Onu söyleyeyim. Gollü keyifli bir maç bekliyorum. 16.30'da başlıyor. 2-0'da kalmazsa onca pozisyon kaçıp özel tercihlerde açarsa bu maçı değerlendirebilirsiniz. Mesela maçta en az 24 şut çekilir, 22 şut çekilir. Bunlar açılır büyük ihtimalle. Bakın maçta en az 22 şut çekilir. 1.75, 1.80 oran verebilir bu maçta. Değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Onu söyleyeyim. 2.5 gol üstü diyorum. Umarım 2-0'da kalmaz. 2-0'da da kalırsa açıp maçı izlemenizi tavsiye ederim. Neler kaçmıştır derim. Mönchengladbach Werder Bremen karşılaşması vardı. Almanya'da iki tane maç vardı pazar gününe. Onu da ikisini de aldım. Keyifli maç bekliyorum. Karşılıklı gol var ise sevgili dostlarıma iletiyorum. 2-2'likte bir skor beklentim var bu karşılaşmada. Evet. United City derbisine gidiyoruz sevgili dostlar. United oraya deplasmana gidiyor sözde. Manchester kentinde aynı kentin takımları işte Galatasaray Fenerbahçe, Beşiktaş Fenerbahçe, Galatasaray Beşiktaş gibi düşünebilirsiniz ama bunlarınki daha bence dramatik. Manchester mavi mi kırmızı mı diye bakıldığında ben inşallah kırmızı olur diyorum ama gol de yiyecektir Manchester United burada. Karşılıklı gol var olarak adlandırıyorum ideal tercihimi. Galibiyete de Manchester United cephesindeyim. Umarım kazanırlar. Çünkü güzel futbol oynuyorlar, keyif veriyorlar ve para kazandırıyorlar. Onu da söyleyelim. Dedikten sonra bir derbiyi bitirdikten sonra Türkiye'deki de önemli derbilerden bir tanesine geçelim. Fenerbahçe Trabzonspor karşılaşması saat 20'de başlıyor. Fenerbahçe'nin yeni hocası var biliyorsunuz sevgili dostlar. Tedesco geldi. Neler yapacak, ne yapacak bakacağız. Önemli bir hoca mı? Evet, önemli bir hoca. Yani sonuçta Leipzig'in başına geçmiş, Belçika milli takımının başına geçmiş, Schalke'nin başına geçmiş. Önemli takımları yönetmiş hocalardan bahsediyoruz burada bakıldığında. Önemli bir kadrosu var Fenerbahçe'nin. Biraz daha disiplinli bir futbol izletebilir. Daha hücumcu bir futbol izletebilir. Öyle yani ben 1-0 alayım yatayım yapmayacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki her takımda farklı senaryolar izletirler bize. Çünkü neden? İlk defa böyle bir takıma geliyor. Şampiyonluğa oynayan arkadaşlar bakın Leipzig ilk 5'e girse, ilk 3'e girse yeterliydi. Schalke ligde kalsa ilk 8'e girse yeterliydi gibi. Ama burada Fenerbahçe cephesinde kulüp camiası olarak bakıldığında şampiyon olmak zorundasın. O aparatla geldiğin için sen mecbursun o şekilde futbol oynatmaya.
Bunu unutmayalım ve çok zorlu bir maçla başlıyor. Trabzonspor gibi bir takımla oynuyor. Trabzonspor ne yapıyor? Kontraları iyi kovalayan, aynı zamanda da skora yatma özelliği olan takımlardan bir tanesi. Bunu Samsun karşılaşmasında da dedim. Samsun'dan muhakkak gol yiyecektir Trabzon dedim. Çünkü çok yatıyordu. Golü erken, bu Trabzon golü ne kadar çok erken bulursa o kadar gol yeme oranı daha da yükseliyor. Onu da söyleyeyim sevgili dostlar. Aşırı derecede yaslandığından dolayı Fenerbahçe'de deplasmanda yaslanırsan eğer arkaya çok büyük zorluklar yaşarsın. Yani özellikle de o set oyununu çok iyi bir şekilde sahaya yansıtırsa Fenerbahçe seni üçlük yapar. Ben burada Tekke hocamızın da Fatih Tekke'nin de biraz daha farklı bir anlayışla sahaya çıkacağını, o ilk 4 haftadaki kimliğinden, Trabzonspor'un ilk 4 haftadaki kimliğinden daha bir farklı bir kimlikle sahada olacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Trabzonspor cephesinin bu maçta ne yapıp edip minimum bir tane gol. Bakın minimum bir tane gol. Özellikle bunu da ilk yarıda bekliyorum. Bulacağını düşünüyorum. Buna da güzel bir oran açacaktır. Deplasman 0-5 gol üstü diyorum. Bu arada Trabzonspor'un da kalesinde Onana olabilir. Andre Onana olabilir sevgili dostlar. Çünkü biliyorsunuz transfer ettiler. Aslında maça yetişir mi yetişmez mi bilmiyoruz ama büyük ihtimalle oynatmazlar da. Hani ya en kötü yedeklerde de olabilir. Bakıldığında Andre Onana önemli enteresan transferlerden bir tanesi bakıldığında. Evet sevgili dostlar, 13 tane karşılaşmayı sizlere aktarmaya çalıştım. Bir dilimiz sürçtüyse, bir şey olduysa kusura bakmayın. Yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz. Gecenin bu saatinde videoyu çektim, hazırladım. Bunların hepsini görselleri tek tek hazırlıyoruz. Sizlerden ricamdır. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım başarılı geçer. Garanti ve %100 kesinlikle hiçbir zaman yoktur. Onun da altını çizelim. Özellikle bizim kanalımız ve Harun Karabulut'un adının geçtiği yerde 1 TL'nin bile 1.10 oranın bile garantisi yoktur. Tabii ki 1.10 oran bizim işimiz değil. Onu yapanlar utansın ama ne demek istediğimi umarım anlatabilmişimdir. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.